Adım Cahit Akkök, yüz kırk dokuz Gross'un yat kaptanıyım. on beş yıldan beri bu işi yapıyorum, turizm içerisindeyiz. Tabii yazın hareke- daha hareketli oluyor, yazın çok hareketli oluyor. Kışın e, cumartesi, pazar, bayramlarda falan tekne çok kalabalık oluyor, güzel oluyor. Ama diğer günler tekne biraz daha zayıf oluyor, biraz daha boş oluyor. Turlarımız yarım saat sürüyor, yarım saat kırk beş dakika arası sürüyor. İsteyen e, özel tur falan da yapıyoruz. Balık ekmek falan, saatlik e, düğün turları, mehtap turları, işte özel eğlenceler falan yapıyoruz. Sahilimiz güzel, Mersin sahilinden memnunum. E, fakat bazen e, hava soğuk olduğu zaman müşterilerimiz daha az oluyor. Fazla istediğimizi yapamıyoruz. Mesela kışın üç tur atıyoruz, dört tur atıyoruz. Yazın on beş tur, on altı tur. Bayramda daha da fazla turlar yapıyoruz. Ücretlerimiz kişi başı yüz elli lira. Ee, öğrenci grupları falan oluyor. Onlarda indirim falan yapıyoruz. Mesela öğrencilerden yetmiş beş lira, yüz lira arası kalabalık olmasına göre değiştiriyoruz. Ee, turlarımızın içinde yemeklerimiz falan var. İsteyen balık ekmek, isteyen köfte ekmek falan yapıyoruz. Müzik eşliğinde güzel, hareketli güzel bir gezi yaptırıp getiriyoruz. Akşamların sahilde ışığın, ışıklandırmanın fazla olmaması, e, bankların fazla olmaması, insanlar yerlerde, çimlerde oturuyor. Çeşmeler falan yok fazla. Biraz bakım daha yaparlarsa akşamları daha hareketli olur yani.